Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Rengarenk balonumun mavi yeşil renkleri sanki bana gülüyor. Tutup balonumun ipinden onunla gezerim.
Merhaba arkadaşlar. Uçan balonumuzda bugün Emre Güler var. Emre 5 yaşında ve sakızı çok seviyor. Hoş geldin Emre. Seni televizyonda kimler izlesin istiyorsun?
Neden öğretmen?
Başka?
Bütün ailem, babam da annem de abim de.
Tamam. Saçlarını kim yaptı? Nasıl yaptılar?
Böyle böyle yaptı.
Ne kullandılar?
Saç şekil diye bir jöle var, onu şekil yaptı, bu şekil çıktı.
Peki neden saçlarını böyle yaptırdın?
Çünkü yakışıklı söyleyeyim diye onun için yapıyor annem.
İnsanlar süslü görünmek için neler yapıyor?
Kızlardan mı?
Hepsi, erkekler ne yapıyor, kızlar ne yapıyor?
Kızlar etek giyiniyor. Yakışıklı olmazsalar pantolon giyinirlerdi. Ama etek giyiniyorlar. Üstüne de kıyafet. Bütün kızlar öyle giyiniyor. Erkekler de çok güzel giyiniyor. Biraz kot pantolon giyiniyor. O da kemer adı. Ama ben kot pantolon giymedim çünkü benim kot pantolonum sıkıyor beni. Onun için giymedim.
Sen bir arkadaşının seni sevdiğini nasıl anlarsın Emre?
Anlarım ben.
Nasıl anlarsın ama?
Beni oyunun ağrırsa anlamış olurum.
Anlamadım.
Beni oyunun ağrırsa anlamış olurum.
He, seni oyununa almazsa ne olur?
Anlamamış olurum. Ben de erkeklerin oyununa girerim.
Kızlar seni oyununa almıyor mu?
Evet.
Neden?
İşte.
Peki erkek arkadaşlarınla neler oynuyorsun?
Oyuncak oynuyoruz, o kadar.
Ne oyuncağı mesela?
Araba, kamyon, hayvan.
Peki insanlar birbirlerini neden sarılıp öpüyorlar?
Çünkü sevdikleri için.
Sence ne zaman sarılıp öpüyorlar?
Her zaman öpüyorlar.
Kim öpüyor?
Herkes.
Peki insanlar vedalaşırken neden el sallıyorlar Emre?
Çünkü bir daha gelirler diye.
Ne demek bu?
Hadi bir görüşürüz, biz bir daha geleceğiz deyip diyorlar öyle anlamında.
Peki hayvanlar birbirlerine el sallıyorlar mı? Nereden biliyorsun?
Bilirim ben.
Peki yumurcak ne demek biliyor musun?
Şöyle yumurta veriyorlar ya bize bir yeri. Hani horozlar, tavuklar. O yumurt demek. Yumurcak demek.
Çok teşekkür ederiz Emre. Hoşça kal.
Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Rengarenk balonumun mavi yeşil renkleri sanki bana gülüyor. Tutup balonumun ipinden onunla gezerim.